Matafilament'ten herkese merhabalar arkadaşlar. Matölye online yayınımıza hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü yayınımızda 3D kalem ile STEM projelerinden bir örnek yapacağız. Örnek çalışma yapacağız. Mancınık projesi yapacağız. Mancınık projemizi yaparken kullanacağımız 3D yazıcı kalemimiz modeli ArtPen, kırmızı renk ArtPen kullanacağız. ArtPen modelimiz PCL, PLA ve ABS tipi filamentlerle çalışabilmektedir. Biz bugün PCL filament ile çalışacağız. PCL filamentimizi seçtikten sonrasında kalemimizi ısıtmaya başlıyoruz. Mancınık projemiz esnek yapıda bir proje olmasından dolayı PCL filament tercih edeceğiz. Kalemimiz ısınırken filamentimizi çıkaralım. PCL filament düşük ısılarda eriyebilen bir filamenttir arkadaşlar ve çok esnek bir filamenttir. Bu yüzden mancınık projemizde PCL filamenti tercih ediyoruz. Kalemimiz ısındı. PCL filamentimizi yerleştiriyoruz. Bugünkü STEM projemiz mancınık projesi. Mühendislik alanında bir proje. 3 boyutlu şablon kullanarak bu mancınık projemizi gerçekleştireceğiz. Şablonumuzun üzerindeki parçaları tek tek çıkararak birleştireceğiz bu parçaları ve 3 boyutlu bir mancınık projesi elde etmiş olacağız. Filamentimiz geldi. Uç kısmını temizledim. İlk önce bu parçayla başlıyorum. Bu parçadan 2 adet oluşturacağız. ArtPen modeli kalemimizin 4 adet hız seviyesi bulunmakta. Şu anda 4. hız seviyesinde çalışıyoruz. PCL filament çok düşük sıcaklıklarda eriyor. Bu yüzden hiçbir yakıcılığı yok. Bu özelliği sayesinde cilt üzerinde çalışmalarda yapabiliyorsunuz. Takı tasarımları yapabiliyorsunuz. Instagram sayfamızda takı tasarımlarını bulabilirsiniz. YouTube kanalımızda videolarımız mevcut. Örnek çalışmalarımızı kanalımızdan ve Instagram sayfamızdan takip edebilirsiniz. Merak eden arkadaşlar için.
Filamentimiz bitti. Hemen kalemimizin ardına ekliyoruz ve çalışmamıza devam ediyoruz. Sizler de 3D kalem ile STEM projelerinizi gerçekleştirebilirsiniz. Sınıf ortamınızda eğlenceli materyaller oluşturabilirsiniz. Eğitim, öğretiminizi daha kalıcı hale getirebilirsiniz. Kalemlerle yaptığınız projelerle konularınızı pekiştirebilirsiniz. Eğitimi kalıcı hale getirecek materyaller üretebilirsiniz. Aynı zamanda evinizde hobi amaçlı tasarımlar da yapabilirsiniz. Örneğin evinizde kullandığınız araç gereçleri PCL ya da PLA filamentlerle yapıp kullanabilirsiniz. İlk şeklimiz oluştu. İkinci şeklimize geçiyorum. Asetat kağıdından kurumasını bekleyene kadar kaldırmamalıyım. İlk şeklim kuruyana kadar ikinci şeklimi oluşturuyorum. Sizler de 3D kalemlerle bizlerin atölyesine katılabilirsiniz. Matölye Online'a katılabilirsiniz. Online 3D kalem eğitimlerimizi veriyoruz şu anda yaz döneminde. Online olarak ya da Ankara'da iseniz bizzat atölyemize gelerek 3D kalem atölyesinde STEM tasarımları, materyalleri üretebiliriz birlikte. Bunun için sitemizi ziyaret etmeniz gerekiyor. Online eğitimler sekmesinde detaylı bilgi bulabilir ve eğitimlerimize başvurabilirsiniz. Her yaş seviyesi için eğitimlerimiz mevcut. Sitemizden detaylı bilgi alabilirsiniz bu konuda.
ArtPen modeli kalemimizi sanatçılar, hobi tasarımcıları, öğretmenlerimiz, eğitmenlerimiz kullanabilirler. 3 farklı filament seçeneği ile 4 farklı hız ayarı bulunuyor. Gayet donanımlı bir kalem ve ergonomik olarak tutuşu, kullanımı çok uygun. Gerçek kaleme çok yakın bir tasarıma ve ergonomiye sahip. Çok rahatlıkla kullanabileceğiniz bir kalem. Evet, ikinci parçamızı da bitirdik. İlk parçamızı asetat kağıdından söküyorum. Gördüğünüz gibi kuruduğunda çok hızlı bir şekilde asetat kağıdından kalkıyor. Şimdi bu parçadan 2 adet oluşturmamız gerekiyordu. İkinci parçayı da oluşturalım. Modellerinizi oluştururken içi dolgulu çalışabileceğiniz gibi bugün yaptığımız çalışmamızda da gördüğünüz şekilde ana hatlarını oluşturarak da projelerinizi yapabilirsiniz. Böylece çok daha esnek bir model elde etmiş olursunuz. Filamentimizi ekliyorum. Modelinizi oluştururken elinizde düzlemeniz o modeli çok daha pürüzsüz bir şekilde oluşturmanızı sağlayacaktır. Evet. Bu şekilde hala kurumamışken tekrar şekil verebiliyorum, şekli düzenleyebiliyorum. Kuruduktan sonra da tekrar çakmak, mum ya da filament yardımıyla modelimi ısıtıp şekil alabilecek forma getirebilirim. İstediğim gibi eğip bükmeler, şekillendirmeler yapabilirim.
Aynı zamanda oluşturduğum projemi üzerinden zaman geçse bile istediğim şekilde eklemeler, çıkarmalar yapabiliriz. Hayal gücünüzdeki tasarımları iki boyutlu olarak bir kağıda çizip sonrasında bugün yaptığımız gibi iki boyutlu tasarımdan üç boyutlu projeler üretebilirsiniz. Aynı zamanda kendiniz spontan olarak çalışabilirsiniz bir şablon kullanmadan. Şimdi son parçamıza geçiyorum. Bu şekilde kısa sürede STEM projeleri üretebilirsiniz sizler de. 3D kalem çok yeni bir teknoloji. Sınıf ortamlarınıza, atölyelerinize inovasyon katmak amacıyla 3D kalemlerle materyaller üretebilirsiniz sizler de. Projemiz bu şekilde devam edecek. Projemizin tamamlanmış halini yayınımızdan sonrasında sizlerle paylaşacağız. Matölye Online'ın sonuna geldik. Bir sonraki yayınımızda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.